Erkilet güzeli bağlar bozuyor, amanın aman ben yandım aman.
Kirpikleri kalem olmuş yazıyor, canım canım tek tek basaraktan, bade süzerekten, düzerekten, gel canım gel aman, basaraktan.
Kirpikleri kalem olmuş yazıyor, canım canım tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci düzerekten, gel canım gel aman. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci düzerekten, gel canım gel aman. Cevizin yaprağı dal arasında, amanın aman ben yandım aman. Güzeli severler bağ arasında, canım canım tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci düzerekten, gel canım gel aman. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci düzerekten, gel canım gel aman.